YouTube yayınımıza hoş geldiniz abi. Baylar, baylar, bayanlar. Kim izliyorsa artık. Çok kısa bir yayın yapacağım ya ve iki üç maç atıp kaçma derdim var. Kız arkadaşımı bekliyorum ama çok uzun sürdü işlerini bitirmesi. O yüzden ben de dedim bari yayın açayım oturup vakit öldüreceğimi. İlerideki kanala klip klip bir şey atarım. Birkaç tur FIFA atarım. Birkaç tur FIFA atarım. Ses iyi gibi. Şöyle. Kumandamızı bağlayalım hemen. Mobil etkin nokta. Gece ışığı kapalı. De kendimize abi. Görünmez alalım da sonra yok abicim FIFA gel. Cart gel, curt gel yazan lavuklar olmasın. Tamam. Halloldu hepsi. Açtık değil mi oyunu? Açmışız, okey. Telefondan bağlayalım internete. En son yüzde yüz doldu. Kıyafet feci kötü bu arada. Çok pardon ama. Peki hocam. Çok para lazım. Çok para lazım. Benim daha enerjik bir şekilde içerik üretip direkt parayı vurmam lazım abi. Bunun başka bir kurtuluşu yok. Hadi abi. Player career. Hadi lan. Oo hocam. Videomuzu tekrar paylaş şuraları. iki yüz altmış altı izlenmiş. Az. Bence az. Neyse abi. Bakalım. Son durum neydi hatırlamıyorum. Bir Enis Kirazoğlu gibi biz de gaza gelip, ya adamın gazına gelip, ama bak bu hayvan gibi geliyormuş. Adamın gazına gelip kariyer yayını açmaya başladım ben de. Driblingimizi, bol kontrolümüz iyi abi. seksen iki bence gayet okey. Bu arkadaki dayı ne zaman geliyor tam olarak?
Dur kanka dur. Eee sakin abi. Bu kim abi? Ben niye başka birisi oldum? Okey abi yaparız yine de. Yapamadık mı? Biraz tekmelemeye çalışıyor adam ama beni. Pardon pardon. İyi tamam ya. Abi bir şey oldu yani. Yeterli puan topladık. Efendim? Efendim? Nasıl yani yol kapanmış? Hayır aşkım, oradan çıkıp biraz daha ilerleyip aradan geçmen gerekiyor. Bizim tiyatroya gittiğimiz yolu düşün. Ay tiyatro diyorum, sinemaya gittiğimiz yolu düşün. Çıkıp biraz ilerlemiştik ya. Evet. Tamam. Okey. Aynen. Tamam aşkım. Hadi bay bay. Teşekkürler. La iyi yayınlar diyor. Hocam zaten odak falan kalmadı ki bir şey. Konsantrasyon gitti tamamıyla. Baksana şutlara dayı. Tamam yeşil abi. Bu da yeşil. Takımda bizden iyi. Ne oluyor lan? Gol. Gol. Yeşil vurun artık ama. Kırmızı vurduk. Neyse. Devam. Hiç sıkıntı yok. Power shot mı? Gol. Kaleyi bulmadı şut. İnanamıyorum ya. Çok uzun sürüyor abi şu barın bitme süreci de ya. Vur kanka. Ama ya, ama ya. Okey abi kaleyi tutturduk. Bir daha tutturduk. Oo, aynen. Bravo. Böyle böyle böyle. Topçu olacak ya bu adam. Tamam hoca. İlk on bir mi? Oğlum ben niye bu kadar yorgunum ya? Neyse yapacak bir şey yok. Avrupa Ligi abi. Ya ne var doğacım ne var? Efendim aşkım ya efendim.
Aşkım görüntülü arasana beni. Ah.
Buradayım işte bu tarafa gittiğimde doğru olmuyor şeyde Maps'te.
Aşkım sen a- karşıyı gösterdiğin taraf nereye çıkıyor senin?
Ee, sporun tarafı değil, öbür tarafa çıkıyor.
Solunu göster bana bir.
O da burası.
Emin misin karşı tarafın spora çıktığından?
Öyle olması lazım. Değil mi?
Bilmiyorum aşkım, bana öyle gözükmüyor da. Çık arkandan bir çık bakayım, oraya gitme, internetin kesilecek oraya gidersen.
Pardon, otobüs tarafı bu taraf. Tamam. Burası otobüs tarafı.
Evet aşkım, oradan çıkman gerekiyor işte.
Tamam, o yol kapalı, o yüzden ben şey yapamadım.
Tamam, oradan çıkıp soldan ilerleyeceksin aşkım. Düz ana yola çıkar gibi yapıp solda taraftan ilerleyeceksin.
Tamam, ben olmadı D B görevlisine sorarım. Çünkü yol kapalı yani direkt bir sokağa kapalı.
Aşkım yol kapalı da ara bir giriş çıka açmışlar da oraya.
Neyse, bay bay. Tamam, teşekkür ederim. Özür dilerim.
Oğlum yeter harbi canım sıkıyor ya. Bakayım. Beyler düzgün bir iki tane tıklatalım adamlara. Zaten herkes yorgun. Böyle bir ilk bir iki dakika değil de hani böyle bir on beş dakika içinde bir tane yazabilirsek çok hoş olur. Böyle baskıyı erkenden kurup sonra geriye yatma üzerine bir futbolda oynayabilirsek de yedik gibi duruyor. Aa, gerçi ilk maç beş sıfır oynamışız kanka. Umurumda değil şu an. Umurumda değil şu an. Adamlar bize herhalde deplasmanda beş atmaz diye umuyorum. Kanka kaç. Araya kaçsana. Bana yardıma gelsin biri beyler ama ya. Ne bu bende kurduğunuz çaresizlik. Okey. Aferin lan. Öldürdün. Aynen yürü kanka. Düz yürü. Köşeye in çizgiye sonra geri pas at. Daha kötüsünü yaptın ya, inanamıyorum. Gerçekten bu botlar feci kötü oynuyor ve can sıkıyor sadece. Ee, nereye gitsek bilemedim ya. Kaptırma topu.
Daha iyi opsiyon bakamam kanka çünkü takım bok gibi oynuyor. Aa, pardon beyler. Yani siz bir şey yapabileceğinizden değil de ben yine de böyle bir sorumlu hissediyorum size karşı.
Manhoef. Well, great read there to intercept.
Abi
Not a great challenge. Free kick here.
acil transfer olmam lazım. Takım feci ya kanka. Benim reytingim kaç? Buradan gözükmüyor galiba.
James Tavernier. And it's played into the centre. Was it a great clearance? Oh, great defending.
Pardon. Tamam ben pozisyonuma geri dönüyorum. Yersek de bana ne.
Corner given.
Tamam, kontralar bizim yazdığımız senaryolar. Paslı başlama kanka. Ay.
And ready to strike.
Aynen abi.
Foiling his opponent completely.
Gol bak. Yarrak yazdı ama kardeşimiz. Teşekkürler. Eksik olmasın.
Lenormand.
Seviyesiz ya. Seviyesiz.
Odriozola. Well, the scoreline.
LinkedIn profil fotoğrafını koymadın mı kardeşim ya sen YouTube'a?
Ridvan Yilmaz.
Bana sordun mu o fotoğrafı koyarken? Copyright atıyorum amına koyayım.
Plenty of support.
Oley can baba, oley can baba, oley. Yarram yala oley.
Firing it towards goal.
Ya. Beyler bu nasıl gol Allah aşkına ya. Olmaz kaçça.
And back underway. one nil it is. Oyarzabal.
Asıl abicim.
Good weight on that pass.
Çok erken.
And that's a very good
Değil, çok geç.
And that's an important intervention.
Ö.
And the referee to blow the whistle.
Kart abi. Böyle bir müdahale var. Am Neyse abi. Kadın hakem mi o? Ha, yok.
Well, a little lucky to get away without a card. Might be as
Utanmıyorum yatağa başını koyarken. Bu adam mı kullanıyor frikiyi ben varken? Ya pas at kanka.
Has eyes for goal. Oh, what an exquisite goal! Absolute perfection.
Pro Clubs oynamıyorum ya. Kariyer oynuyorum. Misoganist.
Well, as you can see, what a strike from distance this is. It's but really the keeper shouldn't be beaten from there.
İyi yazdı ama. Neyse şeyi faulü ben almıştım. Kadınları laf eden dilini.
Again, following the goal that level.
Bu arada YouTube'da gözükmüyor o yorumların, biliyorsun değil mi? Chat'te. Mesajınız nasıl yazılıyor bilmiyorum. Anılardan en sevdiğim sözü abi. Aktın oğlum. Ya kanka bu ne amına.
But nothing comes of it.
Çok çok yavaşladı.
It was.
After tiş. Af dem olmasın ha.
Well, pressing really high.
Aldım. Azıcık ileri dönük oynayın ya.
Normand.
Bak bek boş.
Zubimendi.
Ya kanka sen ne kadar kötü bir topçusun ya.
Away.
Bak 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 ineceksin böyle kanala. Böyle kanala indin. Asıldın. Aman.
Oh, magnificent save! Well, he's just pulled
Wo soll ich die Lampe hangen?
that one. Over it comes.
Attın bana.
Well, he failed to get it away quickly.
Attın bana. Bir tane daha yiyelim hadi.
Now, perhaps they can
Adamlar çevirsin hadi maçı. Ich habe eine Mustache gehabt.
Lawrence.
Hauptbahnhof gehen.
Targets available. Cross comes in. Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Okey, bir daha duymadım. Yok kardeşim sağ ol. Hauptbahnhof gehen dedim sadece.
Zubimendi. Aihen Munoz.
At abine. At abine.
Cross fired over. Will it be?
O şey pastı. O ara pastı. Aha. Ya offside amına koyayım yani.
Position.
Üf, takımın performans ya hadi benimki de kötü de takım ı-ı, çekilebilecek bir çile değil ya bu.
Paulo Oliveira.
Bas kanka. Cam pas.
Stoppage time. One.
Kanka bu maçı direkt e, simüle edelim. Yani üç iki kaybetmişiz. Ben yazmış mıyım? Yazmışım. Zaten beni yetmişte çıkarmış hoca. İlk on bir başlıyor muyuz? Hala başlıyoruz abi, sıkıntı yok.
Training. Hoca artık beni yorma ya. Artık beni yorma. Hadi takımı oku. Ich bin zu Frankfurt Hauptbahnhof gegangen. Oğlum full caps yazdığın için çıkmıyor chatte. Dur bir saniye. Ne yazmış bu adam ya? Ich bin zu Frankfurt Hauptbahnhof gegangen. Ananı sikengen. Ya işte şu kadar mizahtan anladığınız zaman bu çocuğu anlayacaksınız ya. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Ya babanın doğum gününde uğraştığın şeye bak ya. Aldım babana bir şey. Ich will mit dem gehen, den ich, den ich liebe. Ich will nicht ausrechnen, was es kostet. Ich will nicht nachdenken, ob es gut ist. Ich will nicht wissen, ob er mich liebt. Ich will mit ihm gehen, den ich liebe.
The action is next on E A T V.
Anıl Artan'ın on ikinci sınıfta dayak yediği kıza yazdığı şiir abi.
Feasting on in Spain's gastronomic capital, San Sebastian. We're at the Estadio de Anoeta. I'm Derek Ray and the commentator.
Chanel'de Blue.
Alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson. I'm looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga. It's Real Sociedad against Cadiz. Can he put it away?
Oğlum ne güzel oynadım ya. Bertolt Brecht.
First goal of the game.
Aynen, vesikalığı vardı bizim e, şeyde. Sınıfta. Nasıl abi? <laughs>
Started one nil here.
Kanka ya adamlar yapıyor. Hadi beyler bir tane daha atalım.
Ruben.
Bakayım Ronaldo mu? Al Nasır. Tavuk kanat yiyeceğim gideceğim.
And everyone in the centre looking on as it sailed over them.
Yusuf Aksoy. Anlıyorum abiciğim.
Henrikh Mkhitaryan.
Beyler biraz yorgunuz farkındayım ama.
Well, many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match.
Yapma.
Rumours he's
Yapma. Oğlum Negredo hala top oynuyor mu?
the season, and what a late that is bound to be, Stuart.
İnanamıyorum. Aldık. Çok iyi yerde aldık. Çok iyi.
Well, it's slightly surprising because he still looks a very good player, but he obviously knows his own body and thinks he can perform at his best anymore.
Çok iyi. Hadi kanka. Hadi abi. Bravo. Aa, sıçtı.
I think he made a brave decision.
Güzel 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 güzel.
It's there for him. It's gone in! And well, he might celebrate.
Brand Management John fucking Gürsu A K A Spider-Man Gay Sex.
Well, here it is again, and you have to say the one two defensive movement is good, making for a comfortable finish.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
It's a really great goal.
Ruben Sobrino.
Hey.
Oh, fancy footwork.
Ver çıkarın onu.
Well, under no real pressure as he brought the ball down.
Okey. Bu takım hiç bu kadar iyi oynamamıştı. Sanki birisi devralmış ve kumandayla oynuyor gibi resmen.
Now with Mkhitaryan.
Bak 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 bak. Tık. Bak.
Sola.
Tık. Tık. Ananı.
Oh, how marginal the flag.
Offside zaten. Ciao. Hoşçakal kardeşim. Oğlum hakem ben... Hoca beni çıkar. Oğlum bu defans attı ne lan? Herkes ileride.
Can he find the right pass?
Ha, eyvallah beyler.
And still an opportunity. Corner awarded.
Of.
Played over. Struggling to get it away.
Hoş değil.
Was an opportunity to get them back into this contest.
Well, it's a chance, yes, and one they needed here, no doubt about that.
Hadi abi üçüncüyü de bir atalım. Bak bu adam nereye gidiyor mesela? Bu adam nereye gidiyor?
Ball.
Attın.
Now can they make something happen?
Hızlı abi hızlı.
Oh, could be.
Kanka bu ne Allah'ını seversen ya.
Capable of...
Az isteyerek vur şunları.
Well, the goalkeeper has made a save here, but really that should have been a goal.
Beyler biz çok iyi pas çeviriyoruz.
It's a bad
Ben beğendim. Yok abi aldık onu da.
Oh, oh, genuine chance.
Bu kadar abi. Mükemmel. Mükemmel. Yani böyle top oynasak biz hep Şampiyonlar Ligi'ni rahat alırız.
Is this going to be a thrashing? Three.
Ama defansta çok açığımız var. Çok ileriye dönük bir orta saha hattımız var. Maalesef. Mas maalesef.
Sobrino. Musa. Chust.
Yapma.
Well, no point.
Yok abi avantaj avantaj. yedi o herif ona.
Yunus Musa.
Uf.
Will it open up?
Oradan atamaz. Orada onu atamaz.
From the keeper.
Well, he didn't have long to react, did he?
Ah.
Top class save, I have to say.
And not out of it.
İyi abi adamın ayağını atalım bir dahakine.
Sobrino did his job to begin with.
Böyle ol. Bravo kale. Offside kanka.
But hang on, the flag has gone up and it's not.
Tamam. Tamam ya bizim adamı bir üçüncüyü de attıralım da.
Just offside. Good finish, mind you.
İki asist oynuyor zaten galiba.
Chan.
Okey.
Mkhitaryan.
Okey.
Real chance.
And this time it's in!
Maşallah abi, takım oyna.
And just look at the
Takım iyi oyna. İlk yarının sonuna doğru bir oyuncu değişikliği isteriz.
Ocampos.
Çıkarız sonra ya. Bir sonraki maçlara azıcık enerjimiz kalsın. Gitgide yorulmaya başladı adam çünkü.
Gomez. Well, will the cross work out for them?
Aldım.
Just the clearance that was needed.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi lan.
Well, maybe a good position from which to counter.
Ah çok çok iyimser.
Effective.
Aldım mı onu? Alamadım.
Chris Ramos.
Oo, fiziğe bak.
Well, a really good run. Gomez.
Hı hı. Yemeyeceğiz abi maç. Oradan yemeyiz. Öyle bir şey yok.
And he's fired over the corner.
İyi vurdu.
Keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
Ama yok abiciğim.
Zubimendi.
Tak tak.
And a tricky tackle.
Faul. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum.
Potential danger here. And the cross into the middle.
Ya kanka öbür adam niye gitmiyor o topa? dört iki. Beni çıkarmışım, beni çıkarmamış. Ya hoca mantıklı mı sence bu? Yıldız adamını perişan ediyorsun. Mantıklı değil. Top scorer Gürsoy yirmi sekiz gol. yirmi dört maç. Bir asisti mi var sadece? Abi gol dediğin adam böyle olmalı bence. Oğlum biz nasıl üçüncüyüz? Sadece üç puanla mı eksik? İyi abi o ne kadar boş lan. Sezon mu bitti oğlum? Bir dakika, niye eksi yazıyor bana full? Neyse. Yeterince puanımız var galiba bizim de. Onlara bir basmamız lazım. Oh, şutta çok eksik var özellikle. Shot power. Pas yok zaten. Dribbling. Aslında o dribbling'de çok eksik var lan. Şut ya. Şut gücü lazım olan bize şut gücü gibi.
Voley. Gerek yok şu an buna. Kız arkadaşım dönüyormuş. Ee, bu maçı oynamalı mıyım o zaman? Kaç dakika oldu lan yayını başlatalı? yirmi beş. Tamam, ben de yarım saat falan diyordum ama. Ama altmış dokuzluk adam koymaya gerek var mı gerçekten? Sanmıyorum. Neyse abi, auto save quit. İlk sezondan yetmiş sekiz rating gayet iyi bence bu arada. Neyse arkadaşlar, öpüyorum hepinizi. Sonraki